Merhaba arkadaşlar, One Block'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bir süredir video gelmedi maalesef. Bunun sebebi biz ailece korona olmuştuk. Aile bireylerimden birinin hastaneye yatması gerekti ve refakatçi olarak kalma durumunda bulundum. O yüzden video gelemedi bir süre. Kusura bakmayın yani. Biz de şimdi Deniz'le video çekmeye yeniden devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar yani yorumlarınız falan çok hoşuma gitti gerçekten. Hani önceki videolarıma yapılan yorumlar da çok hoşuma gitti. Hepinize yani hepinize te- yani şey teşekkür ediyorum. Çok mutlu ettiniz beni. İşte cevabı da daha yeni verdim muhtemelen. Yani böyleydi. Video çekmeme sebeplerimden biri buydu. Yani bunu da söyleyeyim. Yani bilgisayarım mesela hiçbir şeyim yanımda değildi. Ee, onun harici burada bir dakika isimleri unutmadan hemen bakıp geri döneceğim. Evet hemen geldim. Hiç şey yapmayayım diye, hata yapmayayım diye. Sonra ayıp olur çünkü. <laughs> Kardeşimin biri demiş abi ismimi söyler misin? Bir de benim sürekli takip eden, sürekli bana destek olan bir takipçim var. Yayın yaptığım zamanlardan bile sürekli gelen yayınlarıma hala da gelmeye devam eden biri var. Öncelikle Silo Gamer kardeşim ismini söylememi istemiş. Tabii ki de söylerim. İzlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer yandan Dozer Gülü benim Alexander diye bir takipçim. Kendisini Alexander diye tanıtan. Ona da her şey için çok teşekkür ediyorum. Şimdi o zaman arkadaşlar daha fazla vakit kaybetmeyeyim. Tekrar ve tekrar hepinize teşekkür ederekten. Arkadaşlar şimdi Deniz'le yapmaya karar verdiğimiz başka bir şey var. Buradaki lan domuz dur. Buradaki hayvanları görüyorsunuz zaten. Biz buradaki her şeyi yer değiştireceğiz. Yani nasıl yer değiştireceğiz? Buradaki yeşillik araziyi kullanmak istiyoruz açıkçası. O yüzden burada küçük bir alan yapacağız. Bu yaptığımız alanda hayvanların hepsini oraya taşıyacağız. Bu yeşil alanı da başka türlü değerlendirmeye çalışacağız. Ben hemen şuradan yarım bloklara başlayayım. Şimdi biraz fazla gerekecek. Çit falan da lazım tabii. Ama ondan önce şöyle hatta yarısını alayım da bir başlangıç olsun. Hatta şöyle bir. Aynen tamamdır. Ben burada şey yapacağım. Deniz oradaki ağaçını falan kesecek. Yine yardım edecek bana. Şimdi
Tamam, ben şey kazmaya devam ediyorum. Taşımız falan kalmadı.
taşımız mı kalmadı?
Şu he.
Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan aşağı bir alan yaratacağız. Tabii bir kova suyumuz var. Şunu hemen şöyle koyalım. Şimdi.
Abi abi tamam aşağıya düştü.
Hah. Ne oldu?
Büyük gardiyandan spamlandı da.
Ha.
Şimdi burası düz hizamız.
Öldürünce önemli bir şey çıkmıyor değil mi onun?
Böyle yapacağız. Altlarını bir daha kaçırmamak için. Ben şöyle toprakları da hafiften toplayayım. Ne yapıyorsun lan tilki?
Abi bir şey diyeceğim.
Önce bu tilki.
Abi
Heh.
kaplumbağa yumurtası pirozom diye muma benzer bir şey. Bir de deniz otu çıktı da.
Ha ha.
Pirozomla şeyi kaplumbağa yumurtası nasıl kullanıyor?
Bu arada tilkinin altını kırdım. Tilki öldü, haberin olsun. Tilki pek bir işimize yaramayacaksa zaten lazım değil de.
Ayıp.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Zaten diğeri ölmüştü ya, o yüzden umursamadım bir daha. Sen ne demiştin bir daha söylesene Deniz.
Ee, neredesin? Hayvandan oraya bir gelebilecek misin?
Bak aşağıdayım, hemen arkasında, duvarın arkasındayım. Orada yanda şeyler var. Tahtalarla çıkmışım.
Hemen geliyorum yani.
Tamam, bekliyorum. Şimdi arkadaşlar buraya küçük alanlar yaratacağız. Hayvanların türüne göre burada ayıklayacağız. Sebebi de şu.
Ha bak elime bak.
Heh, efendim?
Yukarındayım. Bak bu var. Bir de bu var.
Tamam, lazım olur onlar. Chest'e koysan onları.
Evet.
Hatta şeye bile lazım olabilir. Hani şu ne?
Kaplumbağa yumurtasından kaplumbağa çıkarabiliyoruz mu?
Onu bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bilmiyorum. Daha önce hiç bakmadım. Ama onunla çok güzel başka bir şey yapabiliyoruz. O da şey yapma şansımız oluyor. Hayvan cinsleri falan var ya.
Hı.
Nasıl anlatayım şimdi ben sana onu? Ee, ya hayvan cinsleri boş ver. Bu Ent yok, ay Nether yok mu? Nether'daki pigmenler onun hastası. Ona doğru koşuyorlar.
Hı.
Onu bulunamaz yere koyup pigmenlerin ölmesini sağlarsak o zaman bayağı bir karımız olur.
Abi Yunus geldi ve aşağıya atladı.
Sen oraya bir kazmaya bıraksan Deniz. Odunlarını topla, yanıma gel.
<laughs>
<laughs> Şu an insanlar iz- izlemiyorken görünmeyecek şeyler olmasın. Şimdi bana bayağı böyle bir çit yapabilecek mi? Bir de çit kapısı.
Kuştan, meşeden neyden istersin?
Şu anlık meşe. En son meşeden yaptım. Bu arada çubuklar bendeymiş. İstersen buraya crafting bile getirebilirsin.
Burada çok fazla çubuk var ya, ben yapıyorum.
Tam şurayı iza belirlersem. Aynen şunları kırayım bence. Buraya hayvanları arkadaşlar çitlerle kapatacağız şu anlık. Şu orta. Buralara kapılarını koyarız. Hatta bunu da bir tık daha ilerleteceğim.
Evet.
Abi
Heh. Tamamdır.
kapı da attım oraya, aldın mı abi?
Aldım. Şöyle bir tane yer oldu. Şuraya şimdi yapacağız. beşe beş gibi bir şey oluyor. Tamam.
Orada bir ara koyun vardı, onu ne yaptın?
Koyun yoktu ben geldiğimde. Düştü o zaman.
Olabilir.
Tek yün kaynağımız da düştü la.
Evet, diğerlerini sen patlatmıştın.
Benim bir suçum yok. Videoyu defalarca izledim. O Creeper görünmüyor. Vallahi izledim ya. Arkadaşlar o vicdan azabıyla <laughs> videoyu bok ettim. Vicdan azabıyla kaç kere izledim. Ama yok ya, görünmüyor. Şimdi şöyle.
Ne, yıldırım çakıyor. Bir ordumuz herhangi bir yere çaksa tüm ada gidiyor. Yanarak.
Şşş, yok öyle bir şey. Unut onu. <laughs> Şimdi burası kalabilir. Hayvanları buralara dolduracağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle yapmam gereken şey şu. Deniz burayı kırsak ya şu taşları öncelikle. Ay kal.
Taşlar bana versen köprüyü tamamla.
Neye?
Köprü var ya, tamamlayamadık onu, taşları ver.
Arkamıza yıldırım çarptı. İnşallah bir yer yanmıyordur Deniz.
Bakayım abi.
Şimdi domuzları aynı yere koyduk diyelim. Tavuklar, möntorlar var değil mi? Bizim ineklerle mi yok mu lan? Gerçi mö- aman be ya, möntorlarda inek yaparız ürettikçe.
Onlar da klip patlatmışlar.
Neyse. Möntor, inek, domuz, tavuk. Dört tane yer yapacağız. Hemen şöyle. Buraları hızlandırabilirim de yani. Belli olmaz. Hatta ben bunların hepsini yapıp geleyim.
Köprü yap.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burayı hemen hallettik. Deniz bana biraz torç vermişti. Onları da böyle bir kullanalım. Hatta şurayı da şöyle bir çekersem diğeri gibi gayet güzel olur. Hayvanların düşmesini engelleyeceğim bir yer oldu biraz da.
Abi ben biraz buğday topladım, mentörle çiftleştiriyor.
Aynen. Möntorlarımı çiftleştir. Hemen şunu da koyalım. Fazladan şuraları da halletmiş oluruz arkadaşlar. Tamam, gayet iyi. Hatta şuraya da bir koyarsam bir tane gayet güzel olacak. Evet. Tamam, diğer tarafa da aynısını hemen iki dakikada yapalım. Bu arada onu alamadım galiba. Neyse.
Torç getireyim biraz da.
Torç mu? Şu an pek gerek yok gibi. Şuraya bir tane, yani şuraya koymam daha güzel olur. Lan, ha. Şuraya koydum. Burasını merdiven kısmını arkadaşlar böyle yaptım. Daha güzel oldu. Bana göre yani. Hayvanları şimdi indirmeye başlayalım. Deniz, havuç var mı elimizde? Ya da buğday.
İki tane buğdayı, ay bir tane buğdayım var.
Bir tane getir. Mentörleri en azından alalım.
Diğerleri büyüyor şu an.
Yerine koyalım.
Ama istersen söküp getirebilirim tarladan. Al abi.
Havuç mu?
Evet.
Bir de seed lazım. Getir sen onları bana.
Al abi.
Şu hayvanları bir kendimize çekelim. Mentörler şuraya hepsini kapayacağım. Şu an gelen gelsin. Gel bakalım. Hatta şuraya da bir kıralım da bunlar geçebilsin ya. Diğer hayvanlar da şu an kaçabilecek bir durumlar olmayacak muhtemelen. Şöyle gel. Deniz oradaki ittirmeye çalışıp onu hafiften. Heh.
Bir tane kaldı burada.
Mentor mu?
Hı, seni görmüyor.
Tamam, o kalsın. üç tane buraya attık galiba. Tavukları oraya koy. Böyle çok daha iyi olacak arkadaşlar.
Alo.
İnanın bana, çünkü çimenlerden bir şeyimiz olur.
Abi alsana şunu.
Ne o?
Havuç al.
Heh, tamam. Sen tavukları kendine çek. Ben domuzları çektim kendime.
Abi senin şeyinden görmüyor tavuklar beni. Ne gördüm.
Ben domuzları koyayım. En az ikisi gelsin buraya da.
Ben de koydum bu arada şeyleri.
Hemşerim gel gel gel. Önümden çekil. Heh. Bu da geldi. Şimdi bu şeyi de köpekler oraya koymayacağız. Köpekleri <laughs> bırak. Oraya inek koyacağım.
Tüh. E, tavuk kaçtı.
Tamam.
Tamam geri koydum şey.
Neyse, denizin köpeği bunlar gerçi. Çiftleştirir alırım ben bunlardan. Şimdi arkadaşlar.
Yok öyle olmuyor abi. Benim hayvan ya. Direkt bana geçiyor böyle.
Ha, tamam o zaman. Hallederiz ya. Sıkıntı yok. Köpeğe de gerek yok şu anda. Arkadaşlar Mentor'a sağ tıkladığımızda, yani daha doğrusu makasla ineğe dönüşüyor.
Makasla.
Bunu da size göstereyim canlı canlı.
Abi havuç versene.
Ha?
Havuç versene. Abi bu arada makas var bende.
Al. Şunları sana vereyim de sen de. Lan! Ne istiyorsunuz lan bizden?
Ben gittim havuç.
Ha?
Havuç gitti, makas da gitti.
Ne? <laughs> <laughs> Var ya bu sahneyi defalarca izleyeceğim. Sakın yere item mitem atma ya.
Ben sana yapayım bir makas.
Havucumuz yok mu şimdi bizim?
Avuç dikik avuç dikik. Bak şu, şu sandığa avuç şey koydum, makas koydum.
Ha dikili mi? Şey havuç dikili var mı?
Var var. Dikmiştim ben.
Oh Deniz, bu arada chestlerde en son kemik kemik falan varmış galiba. Bir bak istersen.
Nerede vardı? Daha demin bakmıştım, göremedim.
Arkadaşlar şimdi size göstereceğim. Sağ tıkladığınızda gördüğünüz gibi bir ineğe dönüşüyor. Buradan da bir möntör alacağım.
Abi
Bunlar biraz çiftleşsin tabi. Bunlardan bir tane möntörü alıp buraya koyacağım. Tabi onların üremesini tabi bekleyeceğiz. Şimdi şöyle. Tamamdır. Biz çıkabiliriz buradan. Burada ne ağaç büyütebilirsin artık. Burasını da halledeceğiz arkadaşlar. Chestlerimizi falan daha güzel şey yapacağız. Hatta biz bunu zaten video dışı yaparız muhtemelen. Buradaki toprakları falan sökeceğiz. Ağaçları orada büyütürüz artık. Ya da başka bir alan açarız. Onu tabii videoda yaparız ama şu chest kısmını size göstermeye gerek yok. Boşuna
ya da hızlandırarak gösteririz ya.
zaman kaybına aynen hızlandırabiliriz. Ona bakarız. Şimdi şunları koyalım. Hemen tarım alanlarına gitmeden önce bizim şeyimiz var mı? Kemiğimiz var mı?
Yok.
Yok mu? Tamam.
Kemik olsa tarlayı büyüteceğiz.
Ben biraz kazı yapacağım o zaman. Biraz ben blok kıracağım. Ama ondan önce hemen kendime bir tane kazma aldım. Şimdi bu kırılabilir çünkü herhangi bir şey çıkma durumunda da <laughs> tehlikeden korunmamız lazım. Deniz, şimdi ben bir şey buldum.
Demir kazma aldın değil mi?
Gel, odunlar, odun falan varsa elinde al onları.
Odun var.
Aldın mı eline?
Tahta var ya.
Tamam. Şimdi dur ben şu chest'ten de alayım. Hazır aklımdayken bunu da yapayım arkadaşlar. Şimdi burada hani bize saldırabilecek yaratıklar geliyor ya.
Yani buraya mı atarız?
Aynen öyle. Aşağıda yer, onlara böyle bir alan yaratırız. Düşürürüz en azından. Şimdi şöyle. Hatta şunlardan da biraz dur. Üzerime de geldi, tamamdır. Şöyle bir alan. Aşağısı aynen kırma. Böyle bir aynen.
Yanlış yaptım.
Anlamışsın dedim ya. Oraya bir kır. Heh. Şimdi Deniz orayı öyle yapma. Burayı bir kırsana, bende şey yok. Şurayla
Zaten bir buçuk oldu ya. Buradan çıkamazlar. Bir buçuk blok ihtimal yok.
şunu şöyle yap da.
Duydun mu?
Onun için yapmayacağım.
Şu Allah.
Şöyle yapacağım.
Vurabileceğimiz alan yaratacağım, anladın mı?
Köylü sesini duydum ben.
Ha?
Köylü sesini duydum.
Sen de mi duydun lan? Ben de duydum.
O beni aç.
Aa gelmiş.
Aa, lamalı gelmiş. Lama gelmiş.
Tüp mercan biliyor. Karpuz tohum Deniz. Bizim emerald'ımız yok değil mi?
Yok.
Tropik.
Karpuzumuz var ama elli tane. Karpuzuna ne gerek var?
Aa doğru lan, tamam. Reis sen bir çekil ya.
Öldür bir lamasını mı alsak? Lama da koy.
Yok yok gerek yok. Ha, öldürmesini belki yaparız da sonra. Ben kazmaya başladım Deniz. Deniz aşağıya şimdi ineceksin. Bak odun var mı sende şu an?
beş tane kaldı.
Tamam ben şuradan alayım o zaman elime gelecekleri. Ha, burada yok.
Ne oldu? Burayı ne yaptım?
Burada yok. Ha, şuradan alalım. Şimdi arkadaşlar buradaki amacımız biraz da şöyle olacak. Hem X P kasma amaçlı hem de burada zarar görmem amaçlı. Şöyle bir şey yapacağız. Aynen. Hı, aynen. Buradan bunlara vurabileceğiz. Arkamızda kapatsak hiç fena olmaz tabii. Orası ayrı mesele. Şu anlık arkamızda böyle kapatacağız artık. Yani yaratıkları en azından çıkarsa aşağı atma şansımız olacak. Şimdi biraz kazalım bakalım. Deniz baltan var mı? Benim balta kırılmıştı.
Al, kendi baltamı vereyim mi?
Ver.
Ya da al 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 bunu al bunu al. Aç gözlük yapmayacağım bu sefer değil.
<laughs>
<laughs> İyi günüme denk geldi.
Deniz on beş dakikadan sonrasına saysana şeyi.
Ne?
Süreyi. Aha bir tane düştü mesela şu an. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Boğulmuş şu demir kaskı var. Hemen şuradan ineceğiz.
Ben keseyim onu işte.
Tabi bunun altına huni muni vesaire de koyabilirim ama şu anlık gerek yok. Deniz ne yapıyor? <laughs> Oğlum onlarla birebir vuruşmayalım diye oraya koydum ya.
Burası kapalıymış.
Evet arkadaşlar Deniz yine gaddarlığını, yabaniliğini konuşturdu.
X P'si lazım.
Sen süre tutabileceksin değil mi?
Ne süresi abim onu anlamadım.
on beş dakikadan sonra hani şey video süresi ya.
Ha, şimdi başlatayım mı on beş dakika?
Ha başlat. Ben de on beş dakika oldu. Sadece süreyi saymıyor, sayamıyorum şu an. Ondan.
O zaman kronometreyi şimdi başlattım ben.
Tamam başlat başlat. Lan.
on beş dakika olunca söyleyeyim ben sana.
Aa gel lan gel gel. Deniz yardım et gel.
Ne oldu?
İki tane doğdu bir de ya. Biri aşağı düştü.
Ne? Neydi oğlum?
Şey senin o öldürdüğün yere git bak. Bir tane daha var bunlardan.
Karakter karakter.
Bu arada bunlar da yumurtluyor ha.
Şey su yosunları alsana, yosunları çiftleştirebiliyor. Şeyle alacağım makasla.
Hayır.
Sattım.
Unuttum. <laughs>
O kadar makas verdim ya eline.
Ne? Aa tamam tamam şey Deniz yosun çıktı.
Makasın nerede?
Su yosunu çıktı. Chest'ten.
Onunla oluyor lan. Besle onları.
Yo olmadı, çiftleşmedi.
Şu yerdekilerden oluyor çünkü bu farklı bir şey.
Ha tamam, al Deniz şunları sana vereyim de.
Deniz yosunu.
Ben şeye devam.
Şeyin nerede?
Ney?
Ee, makasın.
Makası ben chest'e koydum.
Tamam ben onu çiftleştiriyorum. İstersen göster videoda.
Tamam. Tamam göstereyim. Aha.
Ee, canavar, canavar şey geliyor.
Deniz. Ölüyordum. Altım kırıldı ya.
Ee, abi keşke o şeyi koymayaydık. Şu tam düştüler düştüler. Boğulmuşlara bak, direkt suya gittiler.
Lan. Öldüm. Üzerimde neler var? Su kovam gitti ya.
He.
Ona üzüldüm. Neyse item.
Aşağıya mı düştü?
Evet aşağı düştüm. Bir koydu. Bunlar için bence daha farklı bir yer yapmamız lazım. Şunu öldürsek iyi olacak sanki ama.
Ben burada boğulmuşlarla savaşıyorum. Boğulmuşlar ölünce şey yaparım.
Var mı boğulmuşlar?
Evet. İki kalbim kaldı abi. Ben bir canımı doldurayım.
Tamam ben öldürdüm bunu. Al sana don getireyim. Aa mızrak geldi.
Vur.
Vurdum gitti.
Bu yan niye ya şeyler tatlı değil.
Ben buna niye vuramıyorum ya? Bu sefer düşüremeyeceğiniz lan beni. Bu sefer hayır. Kaplumbağa savaş.
Ben canımı doldurup geliyorum. Yorgunluk verdi ya. Her şey çok yavaş yapıyor.
Ben şeyi fırlatıyorum ya. Elime geliyor sürekli ya.
Bize dört dakika vermiş ya.
Hayda.
Kova suyla süt mü işte? Süt veriyorlar değil mi sana?
İnek var ya.
Ben öldüm galiba burada. Aptallık yaptım.
Sen niye attın oraya? <laughs>
Öldürdüm.
Oh. Biz buraya en iyisi X P şeyin değil de altında. Deniz beni niye bıraktı? Yavaşlık var bende bir de. Öf kıramıyorum. Heh. Bence onun altını da kır Deniz sen.
Bekle kalsın kalsın. İş yapıyor. Bu normal saldırı değil.
Yavaşlık. Çok sinir bozucu. Hı?
Bu normal saldırı değildi olsun. La benim yayla okum vardı ya la. Bir yayla okla vurardım.
Benim de kova mova gitti ya. Ona üzüldüm.
Yaparsın kova kova. Kovada ne var?
Neyse baltam da gitti ya. Ona da üzüldüm şu an.
Al bu sefer şeylik yapmayacağım. Arkadaşlar <laughs> sen kaçındın.
<laughs> Eyvallah, eyvallah ya. <laughs> Bana yiyecek lazımmış bu arada. Aa, bende hala yorgunluk var.
Karşıya yat.
Arkadaşlar görüyorsunuz yine saldırıya uğradık.
Mentorlardan al abi.
Bizi vurdular. Elma var. Elmanın hepsini almayayım da. Bu arada sen tarım alanı bize ektin değil mi?
Hı hı. Şey men abi mentorlardan K S ile yemek alsana.
İlgileniyorsun orayla. Ha.
Sen niye o elmayı yiyorsun?
Elma aldım ya. Elma bir şey olmuyor ya. Neyse şurayı.
Golden Apple yapardım.
Bu arada bu tarlayı büyütebiliriz.
O iyi olur. Büyütmem.
Şuraya biraz seed falan da getiriyorum. Hatta biz bir sonraki videoyu o tarla işini de hallederiz muhtemelen ya. Yani insanlara çok fazla şey zorlama olmaz. Arkadaşlar burayı muhtemelen başka bir şeye çeviririz. Ya da burayı tarlaya daha fazla benzetiriz. Şuradaki toprakları sökeriz. Şu ağaçlar falan zaten o yanda büyüyeceği için daha mantıklı olur bizim için. Şu anlık böyle devam. Hala yavaşlık var. Oo, Deniz bana kova var. Ben süt içmeye gidiyorum ya.
Dört dakika. Al. Al.
Ver. Ben süt içeceğim ya. Bu ne? Yazıklar olsun. Ne yapıyorsunuz lan kopuşlar? Süt vereceğiniz mi? Oo, bunlar da süt veriyor. Ne güzel. Neyse. Bu arada bu şakayı tabii ki de biliyorum. <laughs> Şimdi bende buğday vardı, bıraktım, olsun. Bu arada şu çok iyi oldu ya. Üçlü mızrak geldi ya. Deniz bende üçlü mızrak var bu arada. Dipte ama olsun.
Ama geri geri dönme şeyi yok değil mi? Sadece atıyor.
Ha, geliyor. Bilmiyorum, demin geri geldi attıkça. Yani rakibe denk getirdim sürece geri geldi. Şu an korkuyorum bir yandan bir şey çıkacak diye ama bakalım. Hayırlısı be. Aha. Aha Deniz ittir. Deniz ittir. Buradan lan, buradan hayır. Su varken hala. Heh, tamam ya. O öldü galiba.
Bunu açsa ben son vereyim.
<laughs> Olsun, bir Yunus'umuz daha oldu. Boş. Takıl reis sen orada, boş ver. Ulan ya. Komedi gibi. <laughs> Aa Deniz, demir kazma lazım. Sende varsa şunu kırsana.
Köylü ölmüş galiba.
Aa evet, o geldiğinde şey geldi ya.
Küreğim de yokmuş ya. Ne kadar fakirim. Olsun, elle de kum hızlı kırılıyor. Kaç dakika oldunuz?
Ee, altı dakika oldu abi benim şeyim.
Uy, şu an ses çok fazla gelmiş olabilir arkadaşlar. Bu arada bir sıkıntı yaşadım ben. Sesimiz bizim sanki video fazla gelmiyormuş gibi. Ben bu sesi yükselteceğim. İnşallah sıkıntı çıkmaz videoda. Bunu da şimdiden söyleyeyim artık. Şimdi bunları da şöyle bir alalım. Aha. Geldi gene Deniz seninki.
Ne geldi lan?
Parçala.
Boğulmuş biraz lan.
Ha.
Ben iskelet istiyorum.
Hı. Aa, su kovam geri geldi. Sen mi kırdın lan? Kurtulmuş su yosunu falan geldi. Şeyler tamam. Ben.
Ben öldüreyim şunu.
Tamam, öldür. Vurmayın lan bana milletin içi. Lan oha. Saplayamadım. Ölüyordum.
Ha şey düşürdüm.
Benim o benim.
He. <laughs> Eskiden senin de.
<laughs> İyi tamam, kullan. Deniz demir kazmanı gel ver şuraya. Neyse ben şunları boşaltayım geleyim.
Al abi. Al abi.
Sen oraya kır. Ben bunları boşaltıp geliyorum. Şu chestleri de düzenleyelim. Yani video arasında muhtemelen chest vesaire düzenleyeceğiz biz. Bunu da size söyleyelim arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı çıkmasın. Orta yolu bulalım ya. Süt kovasına koyayım şöyle. Kaç dakika oldu demiştim orada?
Abi bir balık ölüyor.
Lan. Lan.
Ha gitti. <laughs>
<laughs> Ben orada delik oldum. Nereden bileyim ya?
Sende de var ya bundan.
Şu an yere atlayınca oldu. Benimki buymuş. Duydun mu sen beni bu arada? Ben ne bileyim orada delik olduğunu. Ne yapıyorsun lan?
Bak bence biz bu şeyi yapmayak. Hayvan doğacak, hayvan da buraya düşecek. Çıkaramayacağız.
Hayvan derken?
Mesela düşünsene bir köpek doğdu buraya düştü. Nasıl çıkar? Köpek saçma oldu da bir koyun düştü.
Çöp. <laughs> Bu olur mu?
Ya da
<laughs> Deniz bunu aşağı atmaya çalış. Beni öldürdü.
envanterde full altı tane.
Ya bir de suya düştü ya şu an daha sinir bozucu.
Şey at, şey at. Zıpkın.
Hah. Düştü. Ya.
Attım. Lan gitmeden şerefsizliğini yaptı bana ya.
Neyse ben kova süt koymuştum. <laughs> Sen git iç.
Of.
<laughs>
Nereye koydun?
Ha? Kovayı buraya koydum.
Nereye koydun?
Tam orada. Bu arada ben sana saat soruyorum. Saat, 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 saat.
Saat mi soruyorsun, şey mi soruyorsun?
Anladın.
Kronometre. dokuz dakika oldu.
Kaç dakika oldu? Tamam. yirmi bir vesaireye gidiyoruz. Prison burada yine kurtulmuş. Dır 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 dır. Bayağı kumuz oldu. Biraz da ben blok kırayım. Sürekli denize kırdırıyoruz. Ne oldu lan? Ha.
Demir kazman var mı?
Hı? Bu arada sünger geldi.
Demir kazma yaptın mı sen?
Yok yok yapmadım da. Sünger geldi bu arada.
Abi
Lan hadi al şunu. Bu mercanların gerçekten nasıl alındığını hala öğrenemedik.
abi, abi iki tane balık ölmüş. Morina öldü. Yunus balık yiyor mu?
Yo sanmıyorum ama şey o yaratık geldi ya, ateş ettiğine falan ölmüş olabilir.
Abi, abi.
Heh. Bu arada toprağa geri geldik.
Al sen şunu.
Yani topraktayız şu an.
Ha, sen, al sen şunu. Bana taş kazmamı at. Taş kazmayı at.
Ay.
Orada atma ama buraya düşüyor. Ha. <clears throat> Aldım aldım.
Tamam. Bana şey verirsen çok iyi olur, bir tane balta.
Balta mı?
Ulan şuna ipex doksan güzel olur da neyse var zaten. Lan.
Bir tane daha attım sana.
Benim Deniz şunları öldürebiliyorsan öldür.
Savaş.
Ben vuramıyorum lan, neden? Heh tamam.
La bir buçuk blok değil mi bu ya? Eğilerek geçemez mi?
Şu, şimdi kırdım şimdi. Kırınca.
Yo bak böyle de bir buçuk değil mi? Evet bir buçuk. Ama geçemiyor. Aa zıplayamıyoruz çünkü doğru. Yo bilmiyorum neden geçemedim.
O zaman şöyle yapalım. Arkadaşlar bölüm son olsun. Biz Deniz'de bir sonraki videoyu çekmeye başlarız. Dediğim gibi neden video çekemedim vesaire öğrendiniz. Deniz çek şuradan. <laughs> Ben canım az. beş kalbim kaldı hayvan. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar bölüm bu kadardı. Dediğimiz gibi biz şu an şu chestleri falan ayarlarız. Ağaçların yerini vesaire değiştiririz. Toprağı şu an tarım alanına katarız. Çünkü biz daha önce bir öldüğümüzde o toprakları kaybettik. Elimizdeki toprakları değerlendireceğiz. Bir de şu an dört tane falan geldi. Bakalım elimizden gelince bir şeyler yapacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.